Türkiye'nin en gizemli, en ürkütücü yerlerinden birine, Antalya'daki o meşhur paranormal apartmana hoş geldiniz. Bu bina hakkında anlatılanlar gerçekten tüyler ürpertici. on altı daireli bu apartman, yıllardır ne satılabiliyor ne de kiralanabiliyor. Peki neden? Sebebi, içinde yaşandığı iddia edilen paranormal olaylar. İddialar o kadar çeşitli ki hangisine inanacağınızı şaşırırsınız. Bazıları binanın kutsal bir zatın, yani bir yatırın üzerine inşa edildiğini söylüyor. Bu yüzden de o ruhun rahatsız edildiğine ve huzursuzluk verdiğine inanılıyor. Bir başka yaygın rivayet ise çok daha trajik. Yıllar önce bu apartmanda yaşayan genç bir kızın cinnet geçirerek annesini öldürdüğü anlatılıyor. Bu korkunç olayın ardından apartmanın lanetlendiği ve o zamandan beri tekin olmadığı söyleniyor. Geçmişte bu binada yaşamayı deneyenlerin anlattıkları ise kan dondurucu cinsten. Düşünsenize, gece yatağınızda uyuyorsunuz ama sabah gözlerinizi açtığınızda kendinizi banyoda soğuk fayansların üzerinde yatarken buluyorsunuz. Üstelik bu sadece bir kişinin başına gelmemiş, birçok eski sakin benzer deneyimler yaşadığını iddia ediyor. Kendi kendine açılıp kapanan kapılar, durup dururken ardına kadar açılan pencereler, eşyaların yer değiştirmesi, bunlar adeta günlük rutin haline gelmiş, özellikle gece yarısından sonra her şeyin daha da tuhaflaştığı söyleniyor. Apartmanın koridorlarından gelen fısıltılar, kimsenin olmadığı boş dairelerden yükselen ağlama sesleri ve kaynağı belirsiz tıkırtılar, o dönemde yaşayanlar geceleri korkudan uyuyamaz hale gelmişler. Hatta bazıları karanlıkta beliren gölgeler gördüklerini, sanki sürekli birileri tarafından izleniyorlarmış gibi hissettiklerini anlatıyor. Bu dayanılmaz korku ve gerilim yüzünden zamanla tüm sakinler apartmanı bir bir terk etmiş. O günden beri de kimse uzun süre burada kalmaya cesaret edememiş. Peki bu olaylar sadece apartmanın içiyle mi sınırlı? Kesinlikle hayır. Binanın hemen altında bir market bulunuyor ve orada yaşananlar da en az yukarıdakiler kadar ilginç. Market çalışanlarının anlattıklarına göre raflardaki ürünler kendi kendine yer değiştiriyor. Mesela bir gün bisküvileri koydukları rafta, ertesi sabah konserveler buluyorlarmış. Hatta bazen ürünlerin hiç sebepsiz yere raflardan yere düştüğünü, etrafta kimse yokken bir şeylerin devrildiğini söylüyorlar. En tuhafı ise depoda yaşananlar. Çalışanlar sabah dükkanı açıp depoya girdiklerinde bir önceki akşam düzenli bir şekilde üst üste dizdikleri kolileri devrilmiş, hatta adeta takla atmış bir halde bulduklarını defalarca kez yaşamışlar. Sanki gece birileri depoya girip her şeyi dağıtmış gibi. Ama kapılar kilitli, alarmlar kurulu. Hiçbir zorlama izi yok.
Bu durum o kadar sık tekrarlanmış ki market çalışanları artık bu tuhaflıklara alışmış durumdalar. Tabii ki bu kadar çok söylenti olunca bina meraklıların da ilgi odağı haline geliyor. Özellikle gençler cesaretlerini test etmek ya da belki de bu olayların sadece birer uydurma olduğunu kanıtlamak için sık sık apartmanı ziyarete gidiyorlar. İşte bu ziyaretlerden birinde tamamen tesadüfen kaydedilen bir video var ki olayları bambaşka bir boyuta taşıyor. Bir grup genç biraz da dalga geçerek ellerinde kameralarla bu meşhur apartmanı çekmeye gidiyorlar. Amaçları sadece ortamı kaydetmek ve belki de biraz eğlenmek. Ancak videoyu daha sonra izlediklerinde farkında olmadan kaydettikleri detaylar karşısında şoka giriyorlar. Bu video internette de uzun süre konuşuldu. Şimdi dikkatli izlemenizi istiyorum. Videonun dördüncü dakika üçüncü saniyesine geldiğimizde binanın sol tarafındaki çatıya odaklanın. Çok kısa bir anlığına bir insan silüeti beliriyor ve anında kayboluyor. O kadar hızlı oluyor ki ilk bakışta göz yanılması sanabilirsiniz. Ama yavaşlatıp tekrar tekrar izlediğinizde orada bir karartı olduğunu net bir şekilde görüyorsunuz. Bu neydi? Bir insan o kadar hızlı nasıl hareket edip yok olabilir? Dahası var. Video sadece birkaç saniye ilerliyor ve dördüncü dakika altıncı saniyeye geliyoruz. Bu sefer gözümüzü birinci katın penceresine çeviriyoruz. Pencerenin önünden yine çok hızlı bir şekilde beyaz, ne olduğu belirsiz bir cisim ya da bir gölge geçiyor. Bir yansıma mı, bir kuş mu, yoksa iddia edildiği gibi paranormal bir varlık mı? Bu görüntüler apartmanla ilgili söylentileri sadece güçlendirmekle kalmıyor, aynı zamanda onlara bir kanıt niteliği de kazandırıyor. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Antalya'daki bu apartmanda gerçekten de doğaüstü güçler mi var? Yoksa bütün bunlar yıllardır anlatılan hikayelerin ve toplu bir psikolojinin ürünü mü? Yatırın üzerine yapılmış olması, trajik bir cinayet, eski sakinlerin anlattıkları, markette yaşananlar ve son olarak o gizemli video kaydı, tüm bu parçaları birleştirdiğimizde ortaya gerçekten de akıl almaz bir tablo çıkıyor. Belki de bazı sırların sonsuza kadar çözülememesi gerekiyordur. Antalya'nın bu gizemli apartmanı da o sırlardan biri olarak kalmaya devam edecek gibi görünüyor. Sizin bu konu hakkında bildiğiniz farklı hikayeler ya da teoriler varsa yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Bu tür gizemli ve paranormal konuları seviyorsanız doğru yerdesiniz demektir. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videolarda buluşmak üzere kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.